Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El-Vehhab, El-Rezzak, Eşşekur. Gönül dostlarım, az bir mala sahip olduğu halde kalbindeki şükürle dünyanın en zengin insanı gibi hisseden, en zor imtihanın ortasında bile Rabbine olan imanıyla en büyük berekete, en derin huzura kavuşan, kalbi mutmain, onurlu müminler, aziz kardeşlerim. Hepinizi Allah'ın selamıyla, rahmetiyle, bereketiyle selamlıyorum. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Bugün sizlerle birlikte bu kıtlık ve şikayet çağında unuttuğumuz o en büyük zenginlik kapısını, o ebedi bereket pınarını konuşacağız. İmanın bereket kaynağı olması. Kardeşlerim, modern dünya bize diyor ki, bereket çok parayla, çok malla, çok mülkle olur. Ama bir bakıyoruz ki en zengin insanlar en huzursuz, en doyumsuz, en bereketsiz hayatları yaşıyorlar. Çünkü onlar bereketin anahtarını yanlış yerde arıyorlar. Bizim dinimiz, bizim imanımız ise bize diyor ki, bereket kasalarda, banka hesaplarında değil, iman eden bir kalpte, şükreden bir dilde, tevekkül eden bir ruhtadır. Gelin bu ilahi bereketin, bu manevi zenginliğin kapılarını hep birlikte aralayalım. Bu sohbeti paylaşarak o yetmiyor, bitiyor, olmuyor feryatlarıyla daralmış kalplere iman ve şükrün o sonsuz bereket müjdesini ulaştıralım. Yorumlar kısmına da kalbinizden kopan o ayeti, o ilahi sözleşmeyi yazın. Eğer şükrederseniz size nimetimi artırırım. Bu bizim Rabbimizle yaptığımız en karlı, en bereketli ticaretin ilanı olsun. Rabbimiz o sarsılmaz, o pazarlıksız vaadini İbrahim suresinde bize nasıl veriyor? Ve hatırlayın ki Rabbiniz size şöyle bildirmişti: Andolsun eğer şükrederseniz size olan nimetimi mutlaka artırırım. Ama eğer nankörlük ederseniz bilin ki azabım çok şiddetlidir. Allahu Ekber! Bu ne büyük, ne net bir denklemdir.
Rabbimiz bereketin formülünü bize veriyor. Şükür. Sahip olduğun nimetin kıymetini bilmek, onu sana vereni hatırlamak ve o nimeti onun rızası yolunda kullanmak. Bu şükrü gösterdiğinde Rabbimiz belki artırırım demiyor, mutlaka, yemin olsun ki artırırım diyor. Bu bir ilahi garantidir. Peki bu bereket sadece maddi bir artış mıdır? Hayır, işte işin sırrı burada. O en güzel ahlakın sahibi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Rabbimizden naklettiği o kutsi hadiste bereketin asıl kaynağının bizim Rabbimize olan inancımız, zannımız olduğunu nasıl müjdeliyor? Rabbimiz buyuruyor ki, ben kulumun benim hakkımdaki zannı üzereyim. O beni andığı zaman ben onunlayım. Bu ne büyük bir müjde, ne büyük bir sırdır. Eğer sen Rabbini Rezzaktır, bana rızkımı verir, beni darda bırakmaz, onun hazinesi sonsuzdur diyebilirsen, o sana o zannına göre muamele eder. Ama sen acaba rızkım kesilir mi, aç kalır mıyım diye bir endişe ve güvensizlik içinde olursan, o seni o vesveselerinle baş başa bırakır. Bereket önce kalpteki o sarsılmaz güvende, o hüsnü zanda başlar. Peki en karanlık zindanda, en dipteki çukurda bile Rabbine olan bu iman ve sabırla en büyük berekete, en zirve makama ulaşmanın o destansı örneğini nerede görüyoruz? Gözlerimizi o sabır kahramanı, o iffet abidesi Hz. Yusuf aleyhisselama çevirelim. O, kardeşlerinin hiyanetiyle bir kuyuya atıldı. Haksız yere iftiraya uğrayıp yıllarca zindanda kaldı. Bütün dünyevi kapılar yüzüne kapanmıştı. Ama o ne yaptı? Bir an bile Rabbine olan imanını, onun adaletine olan güvenini kaybetmedi. O zindanın karanlığını imanın nuruyla, sabrın bereketiyle aydınlattı. Ve sonuç ne oldu? O sabır ve iman onu o zindandan çıkarıp Mısır'ın hazinelerinin başına, bir ülkenin sultanlığına yükseltti. İşte imanın bereketi budur. En büyük kıtlığı, en büyük bolluğa, en derin zindanı, en aydınlık saraya çeviren o ilahi güçtür.
O, zindanda bile kalbi bereketle dolu Hazreti Yusuf'un o sarsılmaz imanı nerede? Bugün banka hesapları dolu olduğu halde ya yarın ne olacak, ya kriz çıkarsa diye korku ve endişe içinde, kalbi kıtlık içinde yaşayan bu modern, bu imanı zayıf insanlık nerede? O, elinde bir hurmayı paylaşarak bereketini uman o sahabe ahlakı nerede? Bugün milyonları olduğu halde daha fazlasını biriktirme hırsıyla zekatını, sadakasını vermekten kaçınan, malının bereketini kendi elleriyle yok eden bu haris zihniyet nerede? Bu bereket pınarına, bu manevi zenginliğe geri dönelim kardeşlerim. Bu sohbeti yayın ki o yetmiyor feryadıyla kıvranan kardeşlerimiz bereketin anahtarını daha çok kazanmakta değil, eldekiyle şükredip Rabbine güvenmekte olduğunu anlasınlar. Yorumlar kısmına da bu defada şu duayı yazalım. Ya Rabbi, azımızı çok, darımızı geniş eyle, hayatımıza iman bereketi ver. Sonuç olarak aziz dostlarım, imanın bereket kaynağı olması bir masal değil, ilahi bir kanundur. Bereket matematikle, sayılarla ölçülen bir şey değildir. Bereket, Rabbimizin az olanın içine koyduğu o ilahi yeterlilik sırrıdır. Bazen bir somun ekmek 10 kişiyi doyurur, bu berekettir. Bazen 10 sofra kurulur, bir kişiyi doyurmaz, bu bereketsizliktir. Bu bereketin kapılarını açan iki temel anahtar vardır. Birincisi, sahip olduğumuz nimetlere karşı samimi bir şükür. İkincisi ise rızkı verenin Rezzak olan Allah olduğuna dair sarsılmaz bir iman ve tevekkül. Peki bu bereket anahtarlarını günlük hayatımızda nasıl kullanacağız? 3 adımla. Birincisi, dilimizi şikayetten arındırıp şükre alıştıracağız. Of, bu da mı başıma geldi demek yerine, bunda da bir hayır vardır, Rabbime hamdolsun demeyi ahlak edineceğiz. Dilin şükrü, kalbin şükrünü besler. İkincisi, infak edeceğiz. Yani paylaşacağız. Unutmayalım, Peygamberimiz sadaka malı eksiltmez buyuruyor. Bir pınardan ne kadar su alırsanız yerine o kadar taze su gelir. Mal da böyledir. Verdikçe Allah onun yerine daha bereketlisini ihsan eder. Üçüncüsü, helal ve haram hassasiyetine dikkat edeceğiz. Kazancımıza haram karıştırdığımızda o haram lokma bütün bir kazanın bereketini alıp götürür.
Gelin şimdi hep birlikte hem bu dünyada hem de ahirette bereketli, huzurlu ve zengin bir ömür niyazıyla o hazineleri sonsuz olan Rabbimize dua edelim. Ya Rabbi, bizi nimetlerine karşı nankörlük edenlerden değil, her halde ve her şartta şükreden onurlu kullarından eyle. Kalplerimize sana olan iman ve tevekkülün o sarsılmaz güvenini ve bereketini yerleştir. Azımızı çok, darımızı geniş eyle, kazancımıza, soframıza, evimize, ömrümüze helalinden bereketler ihsan eyle. Bize Hazreti Yusuf'un sabrını ve o sabrın sonundaki o büyük bereketi nasip eyle. Bizi bu dünyanın fani zenginliklerine aldananlardan değil, şükürle, sabırla, infakla senin rızan olan o ebedi zenginliğe talip olan onurlu ve mümin kullarından eyle. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.